Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre 1 Aralık 2022 tarihi itibariyle cezaevlerinde hükümlü ve tutuklu sayısı 336.315'tir. 293.495 hükümlü var. 42.820 tutuklu vardır. Covid-19 izni ayrılan hükümlüler de vardır. Af çıkmazsa bu hükümlülerin izinleri daha ne kadar uzatılacak? Bu sürdürülebilir bir durum mu? Hükümlü ve tutuklu sayısı her geçen gün artmaktadır. 1 Aralık'tan bu yana cezaevlerine kaç kişinin daha gireceğini de bilmiyoruz üstelik. 336.315 sayısının 400.000'e ulaşmasına ramak kaldı. Yargıtay'daki dosyası onanması halinde cezaevine girecek binlerce insan sırasını bekliyor. Her gün insanlar dosyası Yargıtay'da onandığı için tekrar cezaevine alınıyor. 5-10 kişinin kalması gerektiği koğuşlarda 20-30 kişi kalıyor. Peki bu cezaevlerindeki doluluk nasıl azaltılacak? Ekonomik kriz cezaevindekileri de etkiliyor. Aileleri perişan. 2023 yılındayız. Cumhuriyet'in 100. yılı. Türkiye çok yakın bir zamanda seçim yapacak. İnsanlar Cumhuriyet'in 100. yılına özel toplumsal bir af bekliyor. Bu talebin siyasi bir karşılığı olmayacak. Resmi rakamlar ortada. Bu yük gittikçe taşınılabilir olmaktan çıkıyor. İktidar ve muhalefetin bir araya gelip adli siyasi ayrım yapmadan sınırları çok iyi çizilmiş bir genel af çıkartılmalıdır. Toplumsal barışımızın içinde büyük bir önem arz ediyor. Bu hukuksuzlukların, adaletsizliklerin altından başka türlü çıkmanın imkanı da yoktur. Muhalefet kendi içinde bir komisyon kurarak hemen af çalışmasına başlamalıdır. CHP lideri Kılıçdaroğlu bu konuya acilen el atmalıdır. İktidarı harekete geçirmek için zorlamalıdır. İşte loading bu şekilde olacaktır. İşte bunun için af şart. Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu genel afla ilgili şunları söylüyor. Genel af olması gerekiyor. Bazen mahpuslar ve yakınları diyor ki ya biz ne suç işledik ki affetsinler. Biz suçlu değiliz ki affetsinler. Ama pratik durum öyle göstermiyor. Adil olmayan yargılanmalarla cezaevine girmişler, mahpus olmuşlar. Sen, ailen, herkes büyük bir mağduriyet yaşıyor. Bunun sonucunda hasta olduğunda infaz erteleme verilsin diyorsun. Bunu bile vermeyen bir iktidar var karşımızda. Mahpus yakınlarının bile uğradığı mağduriyetlerde adli siyasi mı yapan bir iktidar var karşımızda. Bir genel afla bütün bu hukuksuzluklara çare bulmaktan başka çare yok. Bir genel af olması gerektiğini altını çizdik. Evet, belki bu insanlar gerçekten suçlu değildir ama bir şekilde mağdur ediliyor ve cezaevinde. Cezaevinden çıkması için de genel aftan başka çare yoktur. Neden genel af olmalı? Çünkü o kadar zalimane bir anlayış var ki mahpusun adli ve siyasiliğin ardından ayrım yaparken mahpus yakınlarının hastalık durumunda eşlerinin ve çocuklarının bile ayrımı yapılıyor. Bu kadar mantıksız, hukuksuz bir yargı sistemini temizlemek için genel af gerekir. Bir takım eleştiriler getirilse de ben genel af taraftarıyım.
En azından bu zulüm düzeninin mahkum ettiği mahpusların bir kısmı o zindanlardan kurtulur diye umut ediyorum. Ayrıştığımız, kutuplaştığımız, birbirimizden koptuğumuz, herkesin birbirine düşman gözüyle baktığı böylesi bir ortamda toplumsal bir af aramızdaki soğukluğu giderecek, duvarları yıkacaktır. Cumhuriyet, sessizlerin sesi, kimsesizlerin kimsesi olması gerekmez mi? Yeni bir başlangıç için, toplumsal barış için, yeni bir sayfa açmak için genel af gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğindeki AK Parti madem Türkiye'nin 100 yılı diyor, o zaman Adalet Bakanı Bekir Bozdağ vakit kaybetmeden muhalefet partileriyle de görüşerek bir kanun teklifi hazırlamalıdır.